Sevgi Evi'nden merhaba. Tekrar evime hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle bebek orkideyi üretim aşamasından alıp daha sağlıklı bir ortama kil bilyesi ve yosunla bakımını sağlayacağız. Şimdi ben bebek orkidemi internetten almıştım. Bu bana geldiğinde bu diğer dalı da yeşildi. Bir süre üretim süngerinde beklettim. Hani eve ve ortama alışsın diye. Ama o arada bu dalında sararma oldu. Şimdi o dala dokunmayacağım. Sadece saksı değişimini yapacağım. Ve daha sonra bebek orkidemiz biraz daha güçlendiğinde belki o dalı kesip alabilirim. Söylediğim gibi şu anda bu bana internetten satın aldım. Üretim aşamasından çıkıp geldi. Şimdi onun bakımını yapacağız. Birlikte bebek orkidemizin sağlıklı bir şekilde saksı değişimini yapacağız. Şu bardağı aktaracağım. Bu bardağı ben kendim plastik pet bardağı, iki tane plastik pet bardağı iç içe geçirerek önce yanlardan deldim, sonra altını deldim ve saksı şeklini verdim. Çok büyük bir şey aktarmak istemiyorum çünkü orkide daha çok küçük ve köklerimiz çok az. Burada şimdi önemli olan, dikkat etmemiz gereken konu orkidenin kökündeki üretim süngerini çıkarırken o orkidenin köklerini incitmemek. Şimdi onun için şöyle yavaşça, sakince bu üretim süngerini ayıracağız. Şöyle çıkaracağız arkadaşlar. Daha önce mi çıkarsaydım diye pişman da olmadım değilim. Çünkü şu kökünü belki şey yapabilirdim. Dalını kurtarabilirdim. Çünkü gerçekten bu üretim süngerinde çıkarma işlemi çok sıkıntılı, parçalanmış, kök ikiye geçmiş. Kökün bir kısmı üretim süngerinin içerisinde büyümüş. Aşı bakın, kökün bir kısmı dışarıda, bir kısmı üretim süngerinin içinde kalmış. Şöyle onu ayırmak çok önemli. Ayırıp almak, çıkarmak. Ama geldiklerinde güzel ve sağlıklı orkidelerdi. Ama ben onları yine de her ihtimale karşı ne yaptım? Diğer orkidelerinden uzak tuttum. Kendi evimde doğal olarak hazırladığım. Bu almıştım daha önce Tropikal Süs Bitkileri yaprak temizleyicisini. Onu kullandım. Çabuk bitti zaten, küçük olduğu için. Birkaç kullanım sonrasında bitti. Ben de onun şişesine kendi evde hazırladığım solüsyonu koyuyorum. O solüsyonla bitkilerimin küçük sineklere ve yaprak bitlerine karşı hem topraklarını hem yapraklarını koruyorum.
Solüsyonun içerisinde doğal şeyler var. Hepsini de doğal ürünlerden hazırlıyorum. Şu kısmını çıkarmak çok zor oluyor. Şurada bir kökü bile bakın, içerideki şu iki kök gördüğünüz gibi çürümüş. Büyük bir ihtimalle şu dalı besleyen köklerdi ve dal kurumuş. Şu şekilde. Orkideye zarar vermek istemiyorum. Çok çok zor oluyor. Yani kırdım mı diye korkuyorum şu anda şu kökü. O kadar geçmiş ki. 4 tane almıştım bu bebek orkideden. Hepsini farklı farklı dikim yaptım. Çam kabuklarına diktim. Çam kabuğu, kil bilyesi karışık olarak diktim. Bunu da kil bilyesi ve yosunla dikmek istiyorum. Çünkü bunlar bu süngere ve şeye alışkın oldukları için. Şimdi arkadaşlar şu kökündeki şu süngeri var ya, onu çok çok da şey yapıp çıkarmak istemiyorum diyecektim ama şöyle en azından alabildiğim kadarını alayım. Daha fazlası için hiç zorlamayacağım. Çünkü zorladıkça bitkiye hasar verebilirim. Şurada çürümüş, bozulmuş kökleri var. Onları da şu makasla alalım. Makası da kırdığım için kesmiyor. Diğer makası getirmem lazım. Evet, diğer makası getirdim arkadaşlar. Bu makasımı çok zorladığım için makas kırıldı. Kesmiyor şimdi. Onu şöyle şu çürüyen, bozulan yerlerini alalım ki o çürüme bir başladı mı bütün köke ve bitkiye yayılıyor. Şuradakini de alalım. Başka var mı? Başka şu anda yok. Bence çok da incitmeyelim. Adı üstünde bebek orkide. Şimdi hazırladığım losyonla kökünü bir güzel dezenfeksiyonunu sağlıyorum arkadaşlar. Losyonumuzun içinde ne var? Nane yağı var. 30 damla limon kolonyası var. Tabii bunu 1 litre suya hazırlıyorum. 1 litre sudan sonra şöyle her tarafını bir losyonla ilaçlayalım. Bence Şu hava kökünü içeri almak istiyorum. O da güçlü bir kök. Şu ucunu da keselim kuruyan yerini. O kendine yeni hava kökleri çıkarır. Evet. Losyonun tarifini size ayrı bir şeyde de bu losyon nasıl yapılır onu da anlatayım. Çok soran oldu çünkü. Özellikle o çürümüş ve bitli küflü gelen orkideleri kurtardığımda bayağı bir şey geldi. Şu dal kurumuş aslında. Bunu alsam mı diye düşünüyorum. Eğer verecekse oradan tekrar yeni bir dal versin. Bence alalım. Kurumuş yani. Ucu birazcık yeşil. Onun dışında bir şeysi kalmamış. Evet, çiçeğimizi bu şekilde losyonla şöyle altına bu şekilde kil bilyemizi koyduk. Üstüne bitkimizi oturtturduk. Yalnız bitkimizi oturtturmadan önce bitkimiz şimdi singerden çıkardık. Direkt şeye şöyle az bir şey de koymak istiyorum. Şöyle yosun koymak istiyorum. Çünkü singerden çıkardık. Çiçek dalı da veriyor. Yosunu da dezenfeksiyonunu yapalım. Bir böcek bir şey oluşmasın. Arkadaşlar bu şekilde orkidelerinizi ilaçlayıp bekletebilirsiniz. Şu kök kısmına gelen suyu alacaksınız sonra. Daha sonra bu şekilde 3-4 saat, 5 saat, 6 saat bekletebilirsiniz. Karanlık çökmeden önce kurulayın. Hem yapraklar nemini, kaybettiği nemini kazanıyor. Hem de diğer taraftan yaprağın üzerinde kurt, böcek ya da herhangi bir virüs, bakteri ya da küf, sinek ne varsa onlar yaprakta eğer tutulmuşlarsa bir süre sonra tutulmaktan vazgeçiyor ve kendilerini bırakıyorlar. Şöyle şöyle dolduruyoruz. Bakın. Şunları da koyalım. Evet.
Şu kök kısmına şöyle çok az bir şekilde en üste gelen, evet, şu hava kökümüz yine dışarı çıktı, onu içeri alamadık. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle en üstünü de hafif yosun koyuyorum. Çünkü bu henüz bebek orkide olduğu için o yosunun ve süngerin nemine alışkın. Bir de ben birkaç gün bir şeyler arasına gitmem gerekiyor. Annemin yanına gideceğim. Biraz annemle ilgilenmem gerekiyor. O arada da bunların bakımsızlıktan ölmesini istemiyorum. Çünkü evde bunlara bakacak kimse olmayacak. Evet. Bu şekilde kil bilyesiyle dikimini yaptık. Şimdi götürüp ben bunu su dolu bir kabın içerisine ya da şurada suyum var, hemen koyabilirim. Dinlenmiş bir suyum var. Şöyle dökülürse bunun içine dökülsün. Şöyle su dolu bir kabın içine oturtturacağım. Gölge bir yere koyacağım şimdi. Burası güneş. 4-5 saat burada kalacak. Şeyini alacak. İyice kil bilyeleri, yosun, kökler nemini çekecek. Daha sonra oradan çıkarıp bir süzülmesini bekleyip normalde bıraktığım yere bırakacağım. Söylediğim gibi arkadaşlar, şimdi bebek orkidemizi süngerinden kurtardık. Onu kil bilyesi ve yosun karışımı bir toprağa diktik. Saksı değişimini yaptık. Dezenfeksiyon işlemini yaptık. Ve bebek orkidemiz bu şekilde büyüyecek. Büyüdükçe, köklendikçe, boyun kısmı büyüdükçe, saksıya sığmadıkça tekrar saksı değişimi yapacağız. Umarım benim yokluğumda da beni sağlıklı bir şekilde beklerler. Şu anda anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı ve hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayın.